Karşılaşma var. Burada Allah-u Teala'ya yönelip de sımsıkı teveccüh var. Peygamberlerden örnek alalım, Evliya Allah'tan örnek alalım, Allah dostlarından örnek alalım. Bilsek de bilmesek de bu alemdeki yaşantımız celalin içinde cemali zevk etmemiz murad ediliyor. Yani celalli bir tecellilerle, yakıcı bir tecellilerle muhakkak ve muhakkak karşılaşmamız, yaşamamız mevcut. Bunun idrakında şimdi la faile illallah dediğimiz zaman Allah-u Teala'nın bu celali tecellisine bana karşı bir güzellik muradı vardır deyip de o yönde tefekkür edip Allah'a şükürle, tefekkürle kul olarak talep etmemiz gerekiyor. Ya Rabbi ne olur bu celalli tecellinin bir hikmete mebni olduğunu hiç şüphem yok. İlahi Ya Rabbi bana taşıyacağım şekilde bu tecelliyle süsle beni. Onun için Evliyaullah, Allah dostları yani. Evliyaullah Allah'a sımsıkı bağlanmış, Allah gerçeğini her şeyle kabul etmiş o dostların sözü narın da hoş, durun da hoş buyurmuş. Ne gelirse senden eyvallah demiş. Olacak bu. İşte bu yolda bunu bilen kişi şimdi mürşidine yüzünü dönüp <coughs> efendim bunu en güzel şekilde seyir sülüğümde, yaşantımda, ömrü hayatımda nasıl tamamlarım diye soruyor. Sorması lazım geliyor. O zaman ben sorduğunuzu kabul edip cevap veriyorum. Ayetlerde apaçık. Bak ne diyor? O topluluklar ki onlar benim rızam için bana kul, gerçek manada kul olabilmek için, hani Allah rızası için bir araya gelen topluluk. O topluluklarda selamet vardır, rahmet vardır. Onlara ben bir ayetle müşerref kıldım, tebliğ ettim. İşte benim yeryüzünde öyle kullarım var ki, bakın hep söylüyorum, hafife almayın. Onlar zikirde, fikirde, tefekkürdedirler. Yerken, içerken, otururken, kalkarken, yatarken, her halükarda beni zikrederler diyor Allah Teala. Bak her halükarda celalli, cemalli tecellilerle karşılaşsa, habesena tevetena, Allah boş bir şey yaratmaz.
Bir tecellisinde muhakkak bir hayır vardır, bir güzellik vardır her tecellisinde derler. İsyan etmezler. İşte o kullarıma dünyada ve ahirette ben azap etmem diyor şimdi. İşte bunu fark eden kullar şimdi zikrederler diyor. Şükrederler diyor. Tefekkür ederler diyor. Bizim dersimiz bu. Zikir, fikir, şükür. Zikret, zikredine fikret, fikrettiğinin içinde şükret. Çünkü hayvan fikredemez. Sana tefekkür yeteneği verdiyse Allah, dua ettiriyorsa, tefekkür ettiriyorsa, kendine yönelmeni sağlıyorsa, Allah istemeden bir şey olmaz. Teşekkür et. Onun için ilim bilmektir bilmek, Yunus demiş. İlim kendin bilmek. Nerede, nereye gittiğini, niçin geldiğini, ne yapman lazım geldiğini tefekkür etmen çok önemli. Yok mu başka? Sayfa koymuş işte. Eksik yok. Onu çıkmaz mürekkep kalemle sayfa koyabilirsin yani. Hepsini aynı sırada.
Ey aşıkı dildade, gel nuş edelim bade. Bir bade gerek ama kim içileme vade. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbim zikrullah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Bir kez içen aşıktır, aşkında ol sadıktır. Aşk ona hem layıktır, Mecnun ile Ferhade. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbim zikrullah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Sakisi ola Mevla, akdami ola Esma, bir kez nuş eden kana, gam görmeye dünyada. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbim zikrullah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. İşit Rıdvanullah'tan, ne gördü fenaiden, dost yüzünü gösterdi, Mirat-ı Mücelladan. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbim zikrullah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Kimi dosta varır, dosta bend olur. Allah Allah. Kimi dosta varır, dosta bend olur. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Allah Allah. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Kimi tövbe eder, esfiya olur. Allah Allah. Kimi tövbe eder, esfiya olur. Kimi İnat eder, eşkıya olur. Allah Allah. Kimi inat eder, eşkıya olur. Kimi gülistanda gonca gül olur. Allah Allah. Kimi gülistanda gonca gül olur. Kimi gonca güle har olur gider. Allah Allah. Kimi gonca güle har olur gider. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır. Allah Allah. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır. Kimi yaklaşır da kör olur gider. Allah Allah. Kimi yaklaşır da kör olur gider. Ey gönül, kendini veznetmeye bir kantar ara bul. Kantarına halis olan bir yar ara bul. Kapatırlar seni bir hali haraba yalnız. Ol karanlık geceler kendine bir yar ara bul. Kimi Hakka gider, Hakka bend olur. Allah Allah. Kimi Hakka gider, Hakka bend olur. Kimi inat eder, kahrolur gider.
Allah Allah. Kimi inat eder, kahrolur gider. Gel ey kardeş, Hakk'ı bulmak istersen, bir kamili mürşide varmayınca olmaz. Hakk'ın cemalin göreyim dersen, bir kamili mürşide varmayınca olmaz. Kimi haydan alır, ehli hal olur. Allah Allah. Kimi haydan alır, ehli hal olur. Kimi tövbe eder, ehli hal gider. Allah Allah. Kimi inat eder, kahrolur gider.
Eyvallah. Allah razı olsun.